Kayıt.
Merhabalar. Bu sefer kurbiş yok ama bu sefer kurbişsiziz. Vantilatör yaptık.
Hocam yapmayalım burayı.
Bu sefer bundan sonra artık her çalışmalarımızı paylaşacağız inşallah. Gördüğünüz gibi vantilatörden <laughs> uzaklaştırdıkça lambanın ışığı sönüyor, yaklaştırdıkça yanıyor, alev alev, karagümrük yanıyor.
Rüzgar yaptık.
Gene bu da aynı söndü, geri yanıyor. Tamir ettim lan, az önce yanmıyordu. <laughs> Evet, öyle bir tane şeyimiz kırıldı.
Parçası.
Allah rahmet eylesin. Bu kadar.
Uzaklaştır, yaklaştır bakayım. Diğerine, diğeri. Eren'in yaptığı.
Şimdi yapayım mı burayı?
Eren'in yaptığı.
Evet.
Eren de yaptı, ben de yaptım.
Biraz geç algı, biraz geç algılıyor ama.
Sağdaki benim yaptığım, soldaki Eren'in yaptığı. Evet, bundan sonra sık sık paylaşacağız yaptıklarımızı.
Harika. Bir.
Bana ne?
Harikasınız.